Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kesir problemleri konu başlığıyla devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda aylık geliri sabit olan bir kişi her ay gelirinin 1 bölü 24'ünü A kasasına, 1 bölü x'ini de B kasasına koymakta. Şimdi paydaların ortak katını 24 ve x'in ortak katından buradaki sabit gelirini 24x olarak alalım. 1 bölü 24'ünü yani x kadarını A kasasına, 1 bölü x'ini yani 24'ünü de B kasasına koyuyor. 15 ayda her iki kasada biriken paralarının toplamı demiş. O zaman 24 artı x'in 15 katı bir aylık gelirine eşit, yani 24x'e eşitmiş. Buradan 15 çarpı 24'ün 360 artı 15x eşittir 24x geldi. 360 eşittir 9x'ten x de buradan 40 geldi. Bizden x istediğine göre cevabı bulmuş olduk. İkinci soruda fiyatları aynı olan balonlardan Arda 4 tane, Figen 3 tane alıyor. Arda'nın cebinde parasının 4 bölü 7'si, Figen'in cebinde parasının 3 bölü 5'i kalıyor. Şimdi Arda'nın cebindeki parası 7x olsun, Figen'in cebindeki parası ise 5y olsun. 7x'in 4 bölü 7'si bunlar kaldığına göre o zaman 3x kadarı Arda 4 tanesine o zaman 3x kadar para vermiş ki 4x'i kalmış. 4x'i kalıyor. 5y'nin 3 bölü 5'i yani 3y'si kaldığına göre de 2y'ydi o zaman Figen de 3 tane burada balona vermiş. 2y'yi. 3y'si kalmış. 2y'yi 3 tane balona vermiş. Başlangıçta Arda'nın parasını Figen'in parasına oranı kaçtır? Şimdi bunların eşit olduğunu söylemişti. 4 tanesi 3x ise bir tanesi o zaman 3x bölü 4'tür balonların. 2'ye 3 tanesi 2y ise bir tanesi 2y bölü 3'tür. Aynı balonlar olduğuna göre bu fiyatlar birbirlerine eşit. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 9x eşittir 8y gelir. X'e 8'in bir katı, y'ye de 9'un katı diyebiliriz. Şimdi Arda'nın parasının başlangıçta Arda'nın parası 7x, Figen'in parası 5y. X ve Y'yi de artık k cinsinden değerlerini yazacağım. 7 çarpı x yerine 8k yazdık. 5 çarpı y yerine de 9k yazdık. K'lar sadeleşti. Buradan 8 kere de 56, 9 çarpı 5'ten 45, yani oranımız 56 bölü 45 geldi. Üçüncü soruda Kemal, Alp ve Tan eşit hisseli bir şirket kuruyorlar. Sermayenin 7 bölü 11'ini Alp, kalanını Tan ödemiş ve Kemal Alp ve Tan'a borçlanmıştır. Buna göre Kemal'in Tan'a olan borcunun Alp'e olan borcuna oranı nedir? Şimdi burada Kemal'in Tan'a olan borcunun Alp'e olan borcuna oranı. Şimdi sermayenin 7 bölü 11'ini Alp vermiş. Sermayenin tamamı 11x ise 7x'ini Alp vermiş. Kalanı da Tan ödemiş. Yani Tan da 4x kadar ödemiş. Ve Kemal Alp ve Tan'a borçlanmış. Şimdi normalde 11x, hatta burasını Şöyle yapalım. 3 katı olacak şekilde 33x yapalım. Ve burasında yine aynı şekilde 7 bölü 11'ini aldığımız zaman da Alp 21x'ini vermiş olsun. Kalanını da yani buradaki 12x'ini de Tan vermiş olsun. Normalde 33x yaptım ki 3 katını aldım ki 3'e bölünebilir olsun diye. Normalde her biri 11x, 11x, 11x şeklinde ödemesi gerekiyordu. Yani Kemal'de, Alp'te, Tan'da 11x, 11x ödeyecekti. Ama Alp 21x'ini ödemiş. Tan ise 12x'ini ödemiş. Kemal de Alp ve Tan'a borçlanmış. Şimdi burada normalde Tan 11x ödeyecek zaten, 12x ödemiş. Yani x kadar fazla ödemiş aslında. O zaman Kemal'in Tan'a x kadar, Tan'a x borcu var. Kemal'in Tan'a x borcu var. Alp'e ise geriye kalan buradaki 10x'ini fazladan ödemiş. 10x'in de Alp'e olan borcu var. Tan'a olan borcunun Alp'e olan borcuna oranını sorduğu için de x'in 10x'i oranından cevabımız 1 bölü 10 geldi. Dördüncü soruda bir otoparktaki araçların park etme koşulları şekilde düzenleniyor. Park bölmeleri 3 ve 5 araçlık olarak düzenlenmiş. Mesela x tane 3 araçlık, y tane 5 araçlık olsun. Araçların 3 bölü 4'ü. Şimdi toplam 3 tane araçlık x tane yer olduğuna göre o zaman 3x araç var. Diğerinde de 5y araç var. Bunun 3 bölü 4'ü 5 araçlık park bölmelerindeki park etmekte. 5 araçlık park bölmeleri de o zaman burada da toplamda 5y tane burada araca eşitmiş. 3'ü dağıttığımız zaman 9x artı 15y, 4'ü diğer tarafa dağıttık 20y geldi. 9x eşittir 5y. 3 araçlık park bölme sayısının yani x'in 5 araçlık park bölme sayısının oranı x'in y'ye oranını sorduğu için de cevabımız 5 bölü 9 oldu. Beşinci soruya bakalım. Murat bir ekmeği 4 eş dilime bölerek her dilim aşağıdaki gibi birer tabağa koymuştur. Sonra ilk tabaktan 1 lokma, ikinci tabaktan 2 lokma, üçüncü tabaktan 3, 4'ten 4 lokma ekmek yemiş. Murat her bir lokmada özdeş ekmek parçaları yemektedir. Tabaklardan birinde ekmek kalmadığına göre Murat tüm ekmeğin kaçta kaçını yemiştir. Şimdi burada tabaklardan birinde ekmek kalmadığına göre şöyle söyleyelim. Mesela buradaki 4 eş dilimi ayırdı ve her birinde de eş ekmek parçaları yiyor. Bundan mesela bir lokma yediyse x kadar yediyse diğerinden 2x kadar yemiş, diğerinden 3x kadar yemiş, en sondakinden de 4x kadar yemiş. Ve tabaklardan birinde ekmek kalmadığına göre. Şimdi o zaman burada ekmek kalmayacak olan nedir? Buradaki 4, o zaman mesela burada aynı eş dilimler olduğuna göre buradakinde ekmek kalmış. Yani tamamı 4x kadarmış. Şimdi her birinden bu kadar lokma yediğinde birinde ekmek kalmadığına göre Murat'ın tüm ekmeğin kaçta kaçını yemiştir diye soruyor. Şimdi tüm ekmek için mesela burada 4x'in yediğinde ekmek kalmadığına göre demek ki bir dilimi 4x olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla 4 çarpı 4'ten tamamı 16x. 16x'in bu kadarını yemiş. Yani 4, 7, 9, 10x'ini buradan yemiş. Sadeleştirdiğimiz zaman da cevabımız 5 bölü 8 geldi. 6. soruda bir keçi çiftliğinde keçilerin 11 bölü 15'i süt vermekte. Bunların her birinden de 3 litre süt sağılmaktadır.
Keçiler 15x kadar olsun. 11x'inden 11x'i süt vermek demiş ve her birinden de 3 litre süt sağılmakta. Yani toplamda 33x kadar süt sağılmış oluyor. Bu çiftlikte süt veren her bir keçiye günde 2 kilogram, diğer her bir keçiye de günde 1 kilogram yem verilmekte. Şimdi 11x'i süt verdiğine göre o zaman 2 çarpı dersek burada 22x kadarlık burada yem veriliyor. Diğerlerini 1 kilogram, yani geriye kalan 4x kadar keçiye 1 kilogram verdi. Toplamda 4x kadar yem verildi. Burada 22x kadar yem verildi. Bu çiftlikte bir günde keçilere toplam 260 kilogram yem verildiğine göre, yani bunların toplamı 26x 260'a eşitmiş. X de buradan 10 geldi. Çiftlikte günde kaç litre süt sağılmaktadır demiş. 33x kadar süt sağılıyordu. X de 10 olduğuna göre 330 litre süt sağılıyormuş. 7. soruda bir tren istasyondan belli bir sayıdaki yolcuyla hareket etmiş. İlk durakta yolcuların 3 bölü 7'sini inip bu durakta trene 40 kişi binmiş. İkinci durakta ise trende var olan yolcu sayısının 5 bölü 8'i inmiştir. Şimdi şöyle yapalım. 8 ve 7'nin ortak katından 56x olsun. 3 bölü 7'sini, yani 56x'in 3 bölü 7'sini aldığımız zaman 24x kadarı inmiş ve 40 kişi de binmiş. Şimdi 24'ünü çıkarttığımız zaman buradan 32x kadar kişi kalmış durakta. Bu durakta bu kadar 24x kişi indiği için bu kadar kişi kaldı ve üzerine de 40 kişi bindi. Daha sonra ikinci durakta ise trende var olan yolcu sayısının, yani bunun 5 bölü 8'i inmiş. Şimdi bunu 5 bölü 8'ini aldığımız zaman 20x artı buradan da 25 geldi. Bu kadar kişi inmiş. Tren 3. durağı. Şimdi bu kadar kişi indiğine göre o zaman 32x artı 40'tan bunu çıkartmamız lazım ki buradan da 12x artı 15 kadar kişi kaldı. Tren 3. durağa 36 yolcuyla geldiğine göre en son kalan kişi, yani 36 kişiyle 3. durağa gelmiş. Buradan 12x eşittir. Karşı tarafa aldığımız zaman 21. X değerimiz 21 bölü 12 geldi. Olduğuna göre başlangıçta bu tren istasyonundan kaç yolcuyla hareket etmiştir? Yani bizden 56x'i istiyor. X de 21 bölü 12 bulmuştuk. Burada sadeleştirelim. Mesela buradan 4'e böldüm 3 geldi. 4'e böldüm buradan 14 geldi. 3'e böldük 7. 14 çarpı 7'den de cevabımız 98 kişi oldu. 8. soruya bakalım. Sevcan'ın mavi ve beyaz olmak üzere içlerinde şeker bulunan iki tane şeker kavanozu var. Sevcan mavi kavanozundaki şekerlerin 1 bölü 6'sını beyaz kavanoza koyduğunda beyaz kavanozdaki şeker sayısının mavi kavanozdaki şeker sayısının 4 katı olduğu görülmüş. Şimdi mavi ve beyaz içinde şeker var, iki tane içinde şeker bulunan iki tane şeker kavanozu var. Sevcan mavi kavanozundaki şekerlerin, şimdi mavi kavanozunda 6x kadar şeker olsun ki bunun 1 bölü 6'sını almak kolay olsun diye.
Bu şekerlerin 1 bölü 6'sını beyaz kavanoza koymuş. Yani x kadarını beyaz kavanoza koyduğu için artık burada 5x kaldı. Koyduğunda beyaz kavanozdaki şeker sayısının mavi kavanozda kalan şeker sayısının 4 katı olduğu görülmüş. Şimdi burada da baştan da vardı. Ve mavi kavanozda kalan şeker sayısının 4 katı. Yani burada 20x kadar şeker olmuş demek ki. 20x olabilmesi için demek ki burada da 19x kadar varmış ki x eklendiğinde artık burada 20x olmuş ve mavinin 4 katı olmuş. Eğer bunun yerine, şimdi bu ilk durumdaydı. Eğer bunun yerine Sevcan beyaz kavanozundan, şimdi ilk başta 6x, burada 19x olduğunu bulduk. Beyaz kavanozundan 39 şeker alıp mavi kavanoza koysaydı 6x artı 39, burada da 19x eksi 39 olacaktı. Koysaydı her iki kavanozdaki şeker sayısı eşit olacaktı. Bunlar birbirine eşit olacakmış. 6x diğer tarafa aldığımız için zaman 13x eşittir. Buradan 18, 78 geldi. X değerimiz de buradan 6 geldi. Bize başlangıçta beyaz kavanozda kaç tane şeker olduğunu soruyor. Yani 19x'i soruyor. 19 x de 6 olduğuna göre 19 çarpı 6'dan buradan 54. Buradan 114 tane şeker olduğunu bulduk. 9. soruda Tema Vakfı'nın her yıl düzenlediği meşe palamudu toplama etkinliğine katılan ABC okulları ile ilgili bilgiler verilmiş. A okulun topladığı meşe palamudu miktarı B okulunun topladığı miktarın 2 bölü 3'ü kadar. B okulu 3x kadar topladıysa bunun 2 bölü 3'ü kadar A da o zaman 2x kadar toplamış. C okulunun topladığı meşe palamudu miktarı B okulunun topladığı miktarın 1 bölü 4'ünden 10 kilogram fazla. Şimdi B okulunun topladığı 3x'ti. Bunun 3x'in 1 bölü 4'ünden 10 kilogram fazla da C'ymiş. Yani 3x bölü 4 artı 10 da C'nin topladığı palamut. Bu üç okuldan toplanan meşe palamudun toplam miktarı. Şimdi hepsini toplayalım. Buradan 5x artı bir de buna ekleyeceğiz. 3x bölü 4 artı 10 240'a eşitmiş. Buna göre buradan 20, 23x bölü 4. Onu diğer tarafa aldık 230. Buradan 10 geldi. X değerimiz de 40 oldu. C okulu A okulundan kaç kilogram eksik meşe palamudu toplamıştır? Şimdi X 40 olduğuna göre A 80 aslında. C de 3x bölü 4 artı 10'du. 3 bölü 4 çarpı x yerine 40 yazdım artı 10. Buradan 30 artı 4'ten 40 geldi. C okulu A okulundan ne kadar eksik toplamış? 80 40 olduğu için 40 kilogram eksik toplamıştır diyoruz. 10. soruda 4 katlı bir otoparkın her katında 15 normal 5 engelli park yeri vardır. Otoparktaki park yerleri alt kattan başlayarak her katta olduğunda bir sonraki kata geçilecek. Engelli vatandaşlar engelli park yerine, diğerleri ise normal park yerine park edecekler. 3. katta 2 park yeri, 4. katta 8 park yeri boş olduğuna göre otoparka park eden vatandaşların kaçta kaçı engelli? Şimdi engelliler bir de normal olanlar diyelim. Şimdi 3. katta burada 2 tane park yeri boş olduğuna göre demek ki 1. kat ve 2. kat dolu. 1. katta 5 engelli 15 normal. 2. katta 5 engelli 15 normal var.
Üçüncü katta 2 park yeri boşken dördüncü kata geçmeleri normalde eğer mesela normaller boş olsaydı dördüncü kata geçmezdi. Ama dördüncü kata da demek ki geçtiğine göre üçüncü kattaki 15 tane buradaki normal aslında tamamlanmış ve geriye kalan buradaki 2 tane park yerinin boş olduğu zaman engellilerin olanlar ki buradakilere geçememiş. Çünkü burada devam ediyor. Diğerleri dolmuş çünkü. Üçüncü katta yine aynı şekilde 15 tane normal tamam. 2 tane engelli park yeri boş olduğuna göre demek ki burada 3 tane engelli var. Dördüncü katta ise 8 tane park yeri boş. Şimdi burada engelli park yeri boşken üst kata çıkmaları mümkün değil engellilerin. Dolayısıyla buradaki 5 tane engelli kesinlikle boş zaten. 3 tanesi o zaman normallerden boş. O zaman 4. katta 15 normalden 3 tanesi boş olduğuna göre 4. katta 12 tane normal burada araba var, park var. Engelli ise zaten yok. Burada engelli 5 tane yeri de boş zaten. O zaman normal vatandaşların şimdi burada toplam vatandaşların kaçta kaçı engellidir diye sormuştu. Toplam vatandaşa baktığımız zaman burada park eden vatandaşların kaçta kaçı engelli. 15 buradan 45, 15, 30, 45, 12 daha 57 geldi. 13 daha dediğimiz zaman da 70 kişi. 70 kişiden kaçı engellidir diye sormuş. 13 kişi. O yüzden de oranımız 13 bölü 70 oldu. 11. soruda Kadir parasının 1 bölü 9'unu Hülya'ya verdiğinde Hülya'nın parası 5 bölü 7 oranında artmış. Mesela Kadir'in parası 9x olsa 1 bölü 9'unu Hülya'ya verdiğinde şöyle diyelim Kadir ve Hülya. Kadir'in 9x'i vardı ve 1 bölü 9'unu Hülya'ya verdi. Yani x kadarını Hülya'ya verdiğinde Hülya'nın parası 5 bölü 7 oranında artmış. Şimdi Hülya'nın parası mesela 7y olsun. 5 bölü 7'ye 7 oranında artıyorsa normalde mesela parasının 7y olduğunu söyledik. 7y'nin üzerine x eklendiğinde parası 5 bölü 7 oranında artmış. Yani 5y kadar artmış. Dolayısıyla aslında bize x'in 5y'ye eşit olduğunu söylüyor. O zaman direkt y'ye çevirelim. Burası 45y, burası da artık 12y geldi. Hülya son durumda oluşan parasının 1 bölü 4'ü ile demiş. Yani 3y'si ile 3 tane defter almış. Kalan parasının yani 9y'nin 2 bölü 3'ü ile yani 6y'si ile bir tane kalem almış. Kadir son durumdaki parasının tamamıyla hangisini alabilir demiş. Şimdi Kadir'in son durumdaki parasının 45y oldu. Burada 9x, x'ini buraya verdiği için aslında burada ne kadar kaldı? 8x kaldı. 45y'nin de 5y'sini verdiği zaman o zaman direkt y cinsinden yazalım. 40y'si kaldı. Hülya'nın 12y'si vardı. 3y'si ile 3 defter aldı. 6y'si ile bir tane kalem aldı. Geriye de onun da 3y'si kaldı. Kadir son durumdaki parasıyla aşağıdakilerden hangisini alabilir? Şimdi 40y'si ile neler alabilir ona bakalım.
Mesela burada 3y'nin 3 defter, 6y'nin 1 kalem olduğunu söylemişti. Şöyle bakalım, 6 defter olsa buradan 6y gelecek. 4 kalem 24. Daha fazla bile olabilir hatta. Kalemden çünkü şöyle diyelim, bir kalem burada 6y. Kalem sayısını fazla almış olabilir. Mesela 8 tane kalem alabilir mi? 6 burada bir tanesi 6y olduğuna göre 48 gelecek. 48y gelecek ama 40y'si var. 8 kalem alamaz. Peki 6 kalem alabilir mi? 6 kere 6 36y alabilir. 6 tane kalem alabilir. Defter 3 tane. Şimdi 4y'si kaldı. 4y ile 4 tane defter alabilir. Çünkü 3 defter 3y'ydi. 4y ile de 4 defter alır. O yüzden de cevabımız D şıkkı gelir. 12. soruda bir sınıfta kutlanacak doğum günü için eşit dilimlere ayrılmış olan bir pasta alınmış. Pastanın dilimlerinin 1 bölü 5'ini Akif, Belma ve Cezme eşit olarak paylaşmışlar. Şimdi 1 bölü 5'i tekrar 3 eş parçaya ayrılacak. Yani 3'te 1 alınacak. Tekrar 1 bölü 5'inin 1 bölü 3 alınacağı için doğum günü pastasını 15x alalım. 1 bölü 5'ini yani burada 3x kadarını Akif, Belma ve Cezme paylaşacaklar. O zaman her biri x, x, x şeklinde paylaşmış oldular. Deniz ise Akif'ten 2 dilim fazla. Yani Deniz de o zaman x artı 2 dilim almış oluyor. Aldığında demiş tüm pastanın 2 bölü 3'ü kalmış. Şimdi normalde 15x'ten 3x'e alınmıştı zaten, 12x kalmıştı. 12x'ten de Deniz'in aldığını çıkartalım. X eksi, burada eksi x eksi 2 ve bu tüm pastanın yani 15x'in 2 bölü 3'üne eşitmiş. 11x eksi 2 buradan 10x, x değerimiz de 2 geldi. Pastanın kalan dilimleri sınıftaki diğer öğrencilere her biri bir dilim düşecek şekilde verildiğinde demiş. Şimdi kalan dilimler buradaki kalan kısmı zaten bu şöyle diyelim 10x'te ya da buradan da aynı şekilde kalanını bulabiliriz. Kalan kısmı burada 15x'in 2 bölü 3'ü kaldı demişti. X 2 olduğuna göre kalan parça 20. Ve kalanların her biri bir dilim, her bir öğrenci bir dilim düşecek şekilde verildiğinde pastanın tüm dilimleri bitmiş. 20'ye o zaman burada demek ki 20 tane öğrenci var ki çünkü 20 tane dilim var burada. 20 tane öğrenci var ki her birine bir dilim düşmüş. Sınıfta kaç öğrenci var? Şimdi 20 burada var. 3, bir de Deniz vardı. 4 kişi de burada var. Toplamda 24 öğrenci varmış. Son sorumuza bakalım. Aşağıda bir kemer gösterilmiştir ve kemerde her komşu iki delik arası 2 santim. Bel genişliği x bölü 10 santim olan bir kişi bu kemeri taktığında 5 nolu deliği, bel genişliği x bölü 9 santim olan bir kişi taktığında ise 2 nolu deliği kullanmıştır. Şimdi buradan itibaren 5'e kadar geldiğinde şuradaki mesafenin x bölü 10 olduğunu söylüyor. Bunun üzerine 2'ye kadar gidebilmesi için 1, 2, 3 tane her biri 2 santim olduğuna göre demek ki 6 santim ilerlediğinde de x bölü 9'a karşılık geliyormuş bel genişliği.
Buna göre x bölü 10'u karşı tarafa alalım. 6 eşittir x bölü 9 eksi x bölü 10. Payda eşitlediğimiz zaman buradan 10x eksi 9x'ten x bölü 90 geldi. X değerimiz de 540 oldu. Bel genişliği kaç santim olan bir kişi bu kemeri bir nolu deliğe kullanarak takar? Şimdi bir noluya takabilmesi için x bölü 10'un üzerine 1, 2, 3, 4 tane boşluk. 4 çarpı 4 artı 2'den pardon 4 çarpı 2'den 8. Buna göre x'e 540 bulduğumuza göre buradan 54 artı 8, 54 artı 8'den de cevabımız 62 geldi. Evet arkadaşlar, kesir problemleriyle ilgili olan ikinci testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.